Herkese selamlar. Umarım herkes iyidir. Bugünkü video konumuz tarayıcımızda büyümüş olan yazıları nasıl orijinal haline döndürebileceğimizi göreceğiz. Bunu yapabilmemiz için ben size burada bir örnek açtım. Tarayıcımdan Google'da bir arama yaptım ve yazıları büyüttüm. Şimdi yazıları orijinal haline döndürelim. Klavyemizden kontrol tuşuna basılı tutup ardından 0 tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi bu işlemi yaptıktan sonra tarayıcımızdaki yazılar orijinal boyutuna dönmüş bulunmaktadır. Şimdi diyelim ki siz bu yazıları manuel olarak büyütmek istiyorsunuz. Bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Klavyemizden yine kontrol tuşuna basılı tutuyoruz ve mouse'umuzdaki tekerleğin yukarıya doğru sürüklüyoruz. Gördüğünüz gibi yazılar büyüdü. Veyahut da ben yazıları tekrar küçültmek istiyorum. Yine klavyemdeki kontrol tuşuna basılı tutup mouse'umuzdaki tekerleği arkaya doğru, aşağıya doğru çeviriyorum. Ve gördüğünüz gibi yazıları istediğim kadar ufaltıyorum. Ve neredeyse kaybolacak şekilde gidiyor. Yine orijinal seviyesine döndürelim yazıları. Yine kontrol tuşuna basılı tutup ardından 0 tuşuna basıyorum ve orijinal boyutuna döndü. Şimdi diyelim ki siz klavye kısa yol tuşlarını kullanmak istemiyorsunuz o yazıları orijinal boyutuna döndürmek için. O zaman ne yapacaksınız? Tarayıcınızda burada sağ üst köşede 3 nokta var. Buraya basıyorsunuz. Yakınlaştır seçeneği çıkıyor gördüğünüz gibi. Buradan yakınlaştırıyorsunuz istediğiniz kadar. %150 büyüdü, %175 büyüdü. Tekrar uzaklaştırıyorsunuz eksi tuşuna basarak %90 veyahut da daha ufak olabiliyor. Yine 100, %100 seviyesine döndürdük. Bir başka hatayı daha göstermek istiyorum. Karşılaşabileceğiniz bir durumu. Diyelim ki tarayıcınız tam ekran açık bu şekilde. Şimdi ben bunu tekrar orijinal boyutuna döndürmek istiyorum. Ne yapacağım? Yine klavyemizden F11 tuşuna basıp tam ekrandan çıkıp orijinal boyuta döndürüyorum tarayıcımızı. Yok ben tam ekrana dönmek istiyorum derseniz yine klavyemizden F11 tuşuna basıp tam ekrana getiriyorum. Ve böylece tarayıcımız tam ekran modunda çalışıyor. Herhangi bir şey gözükmeden, çerçevesiz bir şekilde. Yine kapatıyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone de değilseniz abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepinize iyi günler dilerim.